Hepinize merhaba arkadaşlar. ShinigamiTR ekranlarına hoş geldiniz. Hitman Absolution serimizin 11. bölümüyle devam ediyoruz. Şuradan geçmemiz lazım ama buradan nasıl geçeceğimizi bilmiyorum. Aa, izinsiz giriş olarak direkt kaydediyor bize. Bir an önce kaçmamız lazım. O dayı bizi fark etmesin. Heh. Burası neresi? Üst kat. Ha, aynı yerin üst katı. O bir sürü. Her yer polis. Bu ne ya? Benim şu kapıdan bir şekilde geçmem lazım. Onun için ne yapmam lazım? Buradaki bu davanın bitmesi lazım. Benim de bir şekilde oradan geçmem lazım. Hello sir, hello bayım. Burası library. Şu arkası ne peki? Şu arkaya bir bakalım. Fotokopi makinesi var. Ben niye eksi 1300 yedim? Ha, tespit edildim. O yüzden 1300 yedim. Neyse ki sivil kılıktayken burada normal polisler bir şey yapmıyor bize. Peki oraya nasıl gidebilirim? Oh no. No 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 no. Security room polis dolu. Burada kim var? Burada tek bir tane dayı var. Merhaba dayımın oğlu.
And repeatedly acquitting the offense.
Güle güle. Şöyle bir şey yapacağım. Dayıdan kurtulacağım. Polis kılığına girmeyeceğim bu arada. Burada herkes polis çünkü tanıyorlar direkt. Ve buradan bir yere gidebiliyor muyuz acaba? Aa, aha, buradan zıplama var. Çık bakalım.
İyidir bayım. Ha. Anladım. Ha, oradan girip gizlice televizyonu bozduk. Bunlar düzeltmeye çalışıyor. Heh. Kısa bir ara verecekler. O arada herkes dağılacak. Heh. İşte bu. Aha da yargıcı buldum. Tuttum ulan seni. <clears throat> Hop, yargıçtan kurtulduk. Olduk mu şimdi size bir yargıç? Yargı dağıtalım. Hı? İyi, bizi kimse tanımıyor. Yalnız benim oradan girmem lazım ama oradan nasıl gireceğim? Benim bir yerden anahtar gibi bir şey almam lazım. Ben yokum burada, ben yokum. Yok yok, görmediniz bir şey yok. Çık bakayım beyefendi. Benim anahtar bulmam lazım. Anahtar nerede? Aha, buradan mı geçeceğiz yani oraya? Bir şekilde girdik. Şaşırttı. Buradan oraya bir giriş olmasını beklemiyordum. Hapis kuşu achievement'ı kazanmışız. Artık polisler de bize bir şey yapmıyor. Bu kılıktayken polisler bize hiçbir şey yapmıyor. Çünkü yargıç kılığındayız.
Sağlığımız full, her şeyimiz iyi. Ne yapıyorsun lan? Sen niye benim peşimden geliyorsun? Çık oğlum çık. Ben gelmeyeceğim, çık. Çık. La beni buraya mahpus etmeye mi geldin ha? Çık. Ha ben teftişe geldim diye bu herif de benim peşimde geliyor her yere. Herhalde durum bundan ibaret. O diğer herif gelmeden çabuk açabilirsem girdim. Oh şükür. Oo, bunlar bizi tanıyor. Bunlar bizi tanıyor da bunlar... Yani bir hakimi de durdurmazsın be evlat ya. Hakim izledik, hop arkadaş sen kimsin dediler. Ben de kimsem kimim kardeş dedim, girdim. Aa, burada bir tane tanık bırakmışız. Evet, daha da derinlere, daha da derinlere bak. Bunlar beni tanımıyor. Aha da evet, bayıl bakalım. En iyisi bundan sonra yeni bir kılığa bürünelim. Yoksa herkes bizi tanıyor. Şu kanıtı da alabilir miyim?
Ha, buradan gidemiyoruz, yani merdivenden çıkacağız. Ki bizi görmesinler. Bu ne? Oho, adamlar ring kurmuşlar. Peki niye kapışan herif takım elbiseyle? Bir bunu açıklayabilir mi? Aha, buradan da çıktık. Çaktırmadan girdik, çaktırmadan. Ya çaktırarak girdik de. Hadi onu saymayın. O ne? Yerde kelepçe var. Oo, bu da o lateksli ablalardan. Ve la oğlum salak mısın? Yerde elektrik, ya su varsa elektrik verirler be.
Yeah. Here you go. Oh, down for the count. How about a little extra? Just make sure you're cooked.
Yazık oldu, yakaladılar bizi. Hadi bakalım devam edelim, neler olacak.
Ha, good morning, sunshine. <laughs> Morning, Mr. Dexter.
Morning to you. Well, well, well. Where's my boy? Where is my boy, you son of a bitch?
Bu yaşta herifi ibret alem için kazığa oturtup öldürmek istiyorum.
Play tough? You got it, asshole. See that little girl over there everybody's so fond of? My scientist. This is what revs her up. Look at her now. Weak as a little kitten.
Oo, güzel kafaydı.
Fuck! What the fuck kind of place you running here, Clive?
<laughs>
Hell, that ain't mine.
Jesus Christ, you...
This is Cooper's.
Dick fuck! Killed my boy, didn't you?
Just tell him to know. Accidents happen in this jail all the
You go on about your... I'll take care of this guy. Go.
Boy back, Clive.
Not yet. Go on. Yeah.
Sadece space'e basarak nasıl serbest kalacağız merak ettim. He. Evet. Ellerimizi çözmüşüz bir şekilde. Şapkayla kılık daha güzel gizlenir. Artı sağlık da fullenir. Ha, zaten buradan her türlü bu herifi bayıltıp geçecekmişiz. Oo, artık boğma ipi yerine güç kablosuyla adam boğacağım. Güzel. Bir saniye. Oyun bana burayı boşa koymamış olsa gerek. Bura konmuşsa kullanılacak. Ve biri var orada yalnız. Gözüküyor. Bunun arkasına dönmesi lazım acilen. Hadi koçum. Hadi diğer tarafa. Ben burada alayını boğa boğa giderim yalnız. Aha, bunu atabileceğim yer de var. Senin yanına birini daha gönderirim ben. Vakti gelsin. Dur bakalım sen şimdilik burada. Uslu uslu dur. Oo. Bir dakika, biri beni ayıktı. Bence hemen başlayabiliriz. Bir daha. Bir de burada ne var? Ha. Tek seferde bir tanesini alıyormuş silahın, o yüzden.
Hadi gel bakayım. Vay vay vay.
Fuck!
We're taking over your town.
Who the fuck are you? This is my fucking town!
Let him know we're serious.
Oh! Don't shoot me! I'm the sheriff! Ah!
Sen şeriftin. Bunlar psikopat.
Christ, what a dipshit.
Haydi şimdi naneyi yedik. Bir alfa teamimiz eksikti. Oha, bunlar direkt beni tanıyor yalnız. Oyun bana bu patikayı çizmiş. Diyor ki git buradan. O gelme gelme gelme. Bu tarafa gelme. Heh, sen bir geri dön. Ben bir oradan çıkayım. Hı. Aferin oğluma. Dön geri. Ha. Lan sen... Aa, burada da adam varmış. Ya bekleme yapmayın. Gitseydiniz ya. Niye bir daha dönüyorsunuz geriye? Bunlar anlaşılan bir daire çiziyorlar. Belli bir yolları var bunların. Uzağa da gitmiyorlar ki. Keşke kabloyla yapsaydım işimi hemen. Kabloyla öldürseydim muhtemelen çoktan öldürmüştüm. Bir saniye. Şurada dolu değil mi? Dolu. Tamam mısınız? Tamamsınız. Bu ne ara geldi arkamdan? Ödüm koptu. Abicim bir sakin.
Ödümü kopardınız ya. Ha, o buraya kadar gelecekti. O artık geldiğine değdi. Sen de gel, sen de gel. Sen gelmezsen olmaz. İlle bütün map'i temizleyeceğim değil mi? Ben bütün map'i temizlemezsem işim yolunda gitmez. Harbiden map'in bu tarafını her yeri temizlemişim ha. Herkesi öldürmüşüm. Lan bir an önce buradan çıkmam <laughs> lazım. Şurada da iki tane izbandut duruyor. Gelme sakın bu tarafa gelme. Heh. Gidin bakayım siz oradan. Aha da bu arkası dönükken geçilir. Hayır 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 hayır, bu tarafa gelme. Bura riskli. Oha, bura nasıl bir yer ya? Görmüyorsun, görmüyorsun, yokum ben. Benim buradan acilen şuradan geçmem lazım da nasıl? Ha, böyle gideceğiz. Olur. Olur, bana hiç fark etmez. Bu bayağı bir sıkıntılı bir bölümmüş yalnız şu 1-2 bölüm. Her yerde adam dolu. Geçsek geçemiyoruz, kalsak kalamıyoruz. Lan lan lan, nasıl gördünüz hemen? Lan. Şu kanatı bir alabilir miyim?
Bu beyefendi beni tanımıyor ama artık ben senim. Ya da sen her neysen. Bu ne bu arada ya? Burada garip cam fanus içinde bir şey var. Neyse çıktık herhalde. İşte bu. Aha kaçtık herhalde oradan. Ohoho, bu adam benim için paket edip bırakmışlar. Zaten bacağı yaralı. Ben bunun ağzına tükürürüm. O herif ta oradan beni gördüyse helal olsun. Koş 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 koş, ben bir şunu öldüreyim. Hesaplaşma günü adlı bir başarım kazandık. Bakalım daha neler kazanacağız. Bu herifi bıçakla mı öldürsem itliğine? Gel, gel babanın kıllı kollarına gel.
Do something! Are you okay, my son? Fucking move! You're a coward, Sheriff Skirky! I'm gonna shoot this son of a bitch!
Al sana jerky. Oyun buglandı bunun yüzünden.
Please. I can't die in a church.
Last time. Where's Victoria?
Oh, go fuck yourself. Blackwater Park! Blackwater Park!
Sonunda öldü. Kurtulduk bundan da.
Vay be, adamlar bir bizim için koca kasabayı yaktı. Şuraya bak. Yanıyor ortalık. Bir sürü silah kullanmışız. Bu neymiş? Teşkilat Tanto bıçağı. Bak bundan bulaydım iyi daha. Job mob bir sürü şey almışız. Bakalım. Şimdi nereye gidiyoruz? Blackwater Parkı'na. Karasu Parkı'na gidiyoruz. Ulan bir de bunu mu çaldık? Çala çala cenaze aracı çalmışız. Oo, güzel bir takım elbise almanın tam zamanıdır ya. Aynen öyle. Yapıştır. Türünün tek örneği. Adam kör. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.